Sevgili seyirciler, tekrar merhaba. Bu kez Sağlık Masası'ndan. Sağlık Masası'nda şimdi içine girdiğimiz, az önce İzmir'de yurdun pek çok noktasında sıcakların artışıyla ilgili haberleri aktarıyoruz, aktardık. Özellikle sıcakların artmasıyla dikkat edilmesi gereken tansiyon, kalp hastalıkları, neler yapılması gerekir? Bunları uzman bir isimle konuşacağız. Ataşehir Memorial Ataşehir Hastanesi Kardiyoloji Bölümünden uzman doktor Güçlü Dönmez konuğumuz. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Şimdi sıcaklıkların zaten genel olarak pek çok özellikle ileri yaş gruplarında ve sağlık problemlerinde etkilerini yıllardır biliyoruz. Sizler uzmanlar hep uyarıyorsunuz ama özellikle hangi hastalıklarda dikkat edilmesi gerekir? Sıcak etkilidir.
Evet. Bu sene özellikle sıcaklar daha belirgin olmakta. Az önce yaptığınız haberlerde birkaç gündür yazılı basında da takip ettiğimiz kadar cehennem sıcakları geliyor deniyor.
Geliyor, evet, evet.
Sıcaklarda özellikle sizin de belirttiğiniz gibi belli bir yaş grubunun üzerinde, bu daha çok 50 yaş üzerinde olan ya da beslenmesine dikkat edemeyecek derecede yaşlı, yatağa bağımlı olan kişilerde, bir de kalp ve tansiyon hastalarında özellikle dikkatli olunması gerekir. Tabii bunun dışında böbrek hastalıkları, şeker hastalıkları gibi kronik hastalığı olan kişilerin de yaz aylarında kendine dikkat etmesi gerekmektedir.
Peki kalbin üzerinde, kalp hastalıklarında nasıl bir etki yaratır sıcaklar?
Aslında her zaman yanlış bilinen bir şey vardır. Bu da yaz aylarında kalp hastalıklarının arttığı yönündedir. Aslında gerçekte böyle değil. Sıcak yaz aylarında gerek sıcaklığın direkt damarlar üzerinde gevşetici, damarları gevşetici etkisi nedeniyle kan basıncında azalma, tazikin azalması, gerekse de terle su ve tuz atılımı nedeniyle tansiyon bir miktar düşük seyreder. Kalp hastalıkları genelde tansiyon yüksekliğiyle doğru orantılı. Tansiyonunuz ne kadar yüksekse kalp hastalıklarının görülme sıklığı da o kadar artar.
Ama yazın tansiyon biraz düşer diyorsunuz.
Tansiyon bir miktar düşer. Hatta bizde kalp hastalıklarının görülme oranı da azalır. Bazen hiçbir zaman boş yatak bulamadığımız yoğun bakımlar tamamen boşaldığı da olur.
Öyle mi? Mesela bunu ilk kez duyuyorum sizden.
Kalp krizi genelde daha düşük seviyelere gelir. Bazen beyin kanaması da hep tansiyonla ilgili olduğu için inmeler, daha doğrusu beyin kanamasından ziyade inmeler, onların oranında da genelde göreceli bir azalma yaşanır sıcak yaz aylarında. Ama bu
Şimdi hep kalp krizi anı, o bunalma, daralma görüntüleriyle belki kafada kaldığı için sanki sıcakların öyle bir etkisi varmış gibi algılanıyor.
aslında benim anlattığım şey daha çok sağlıklı kişilerde, sizde ya da bende sıcaklığın etkisi budur. Ama bilinen kalp hastalığı olan kişilerde kesinlikle daha büyük sıkıntılara neden olmaktadır. Çünkü kalp hastası olan kişiler bir takım ilaçlar alıyorlar. Bu ilaçların çoğu zaten tansiyonu düşüren ilaçlar ve vücuttaki, bilirsiniz biz kalp doktoru tuza karşıyızdır. Hatta genel olarak tıpta işte tuz, şeker, yağ gibi, un gibi beyazlara karşı olmamızla biliniyoruz.
Tabii.
Ancak zaten ilaç kullanarak vücudundaki su ve tuz dengesi bir şekilde bizim biraz bozduğumuz, oynadığımız kişiler, bir de sıcaklığın etkisiyle su ve tuz dengesi iyice bozulduğu zaman daha fazla tansiyon düşmesi, organ beslenmelerindeki bozukluklara neden olabilir. Böbrek bozukluklarına, Ve kişide daha ciddi sıcak çarpmalarına neden olabilir. Kalp hastası ve tansiyon hastalarında diğer kronik kalp hastalıklarda olduğu gibi sıcaklar ne yazık ki olumsuz etkilenmektedir.
Hı hı. Peki o zaman tuzla ilgili ne yapmak gerek yaz döneminde eğer biliyorsak, kalp hastasıysak?
Genel olarak ülkemizde genel olarak zaten tuz tüketimi çok fazla. Yaklaşık bir 14-16 gramlık bir tüketim var ki biz tansiyon hastalarında 6 gram gibi bir şey öneriyoruz.
Hı hı.
Zaten tuz alımımız fazla ama gerçekten de tedaviye riayet eden hastalarımız var.
Hı hı.
Özellikle idrar söktürücü kullanan kişilerde ilaç dozlarının ayarlanması için doktorlarına tabii ki mutlaka danışmaları gerekiyor.
Hı hı.
Bu idrar söktürücülerin oranı azaltılabilir, gün aşırı alınabilir, daha azalabilir ya da dozları azaltılabilir.
Hı hı.
Ya da çok sert bir şekilde, sıkı bir şekilde tuzsuz diyetten ziyade az tuzlu, belki günde bir çimdik tuz yemeklere konulabilir.
Hı hı.
Çünkü sıcaklıkların etkisiyle de zaten bir hararet oluyor ve bu harareti gidermek için su içiliyor.
Evet.
Çok fazla su içme de vücutta hiponatremi adı verdiğimiz kandaki sodyum oranı, tuz oranı düşmesine neden oluyor. Bu da ciddi bir dahili zaten problem.
Hı hı.
Bizim hastanede hiç hoşlanmadığımız durumdur. Hiçbir şey yok. Sadece kandaki tuz oranı düştüğü için bilinç bozuklukları, konvülsiyonlar, yani böyle saraya benzer kasılmalarla ile gelen sadece tuz oranı düştüğü için de oluyor.
Sadece tuz oranı düşünce bu bilinç bozuklukları yaşanabiliyor.
O yüzden benim çocukluğumda ishali olan ufak çocuklara işte kaynamış su içine şeker ve tuz çözeltisi hazırlanarak verilirdi.
Hı hı.
Dengeli bir solüsyondur bu. İçinde şeker de vardır. Tuzun tadını gidermek için tuz da mutlaka faydalıdır.
Sebepsiz değil yani o yöntemler evlerde yapılan.
En azından bir miktar daha tuz, tabii ki sıkı tuz rejimi alan kalp yetmezlikleri hastaları mutlaka doktoruna danışması gerekiyor ama ilaçlarında bir miktar doz azaltılması, sıcak yaz aylarında biraz tuz alımları da rahatlatılabilir.
Hı hı. Esnetilebilir bu kalbe karşı. Hı hı.
Bunun dışında tuz alımımız, yani sağlıklı kişiler için de zaten özellikle yaz meyveleri, mineraller açısından oldukça zengin.
Hı hı.
Yoğurt, sütlü içecekler, belki dondurulmuş yoğurttan yapılan içine bir takım tahıllar ya da kuru yemişler atılarak yapılan yiyecekler, buzlu içecekler kullanılabilir sıcaklığın etkisini azaltmak için.
Hı hı. Hı hı.
Ancak şunu unutmamak lazım, su susandığı zaman içilecek bir madde değildir. Susamadan içmemiz gerekir. Benim de şimdi yapmak istediğim gibi.
Neden susamadan içmek gerekir?
Çünkü su zaten vücudumuzun çoğu sudan oluşmakta.
Hı hı.
Özellikle sıcak yaz aylarında belli bir yaşın üzerinde de susuzluk hissi biraz daha az hissedilebiliyor.
Hı hı.
Vücutta zaten dengesizlik ortaya başladığı zaman bir susuzluk hissi ortaya çıkıyor.
Yani biz susuyorsak geç kalınmış <laughs> demektir mi?
Evet, evet.
Su susandığı zaman içilecek bir madde değildir. Sürekli düzenli olarak belli aralıklarla azar azar da olsa içmemiz gereken bir şeydir.
Hep söylenen o ilk günlük 2-3 litre midir sağlıklı aralık?
Genelde öyledir. Sağlıklı bir kişi için 2-3 litredir ama benim kendi başıma gelen askerliğimi, işte eğitimi Samsun'da yaptım, 8 litreye kadar çıkıyordu. Çok ağır bir askerlikte yapmadığımı <laughs> söyleyebilirim.
Harcanan eforla, değil mi, terleme
Buna rağmen inşaatta çalışan işçilerin ya da açık havada çalışan kişilerin mutlaka fazla miktarda su içmeleri lazım. Ama bu suyu da tuzla karşılamayacak olursak o da başka problemler, özellikle böbrek problemlerine yol açabilir.
yol açabilir. Peki tansiyon çok yaygın bir rahatsızlık. Tansiyon, yüksek tansiyon özellikle daha tehlikeli zannediyorum. Gerçi yazın o biraz düşer dediniz. Tansiyon hastaları neye dikkat edecek?
Tansiyon biraz düşüyor. Tansiyon hastaları özellikle yine tüm diğer hastalarda olduğu gibi bir kere sıcak saatlerde, yani bu öğle saatleri saat 11 ile 3 arası 4 arası olarak kabul ettiğimiz saatlerde direkt güneşe çıkmamalarını, başlarına bir ince şapka giymeleri ya da ilkokulda öğretildiği gibi ince açık renkli üstümüze yapışmayacak.
O güneş çarparsa ya da yoğun maruz olunursa vücutta nasıl bir etki yaratıyor ki risk oluşturuyor?
Güneş çarparsa, özellikle güneş çarpması dediğimiz şey çok uç bir noktadır. Burada kişide bilinç bozuklukları ortaya çıkar. Vücut sıcaklığında artışa neden olabilir. Vücut terlemesiyle birlikte soğuk bir tene sahip olabilir. En uç noktada artık epilepsiye benzer bir takım ataklar gözükebilir ki bu artık son derece ölümcül de olabilecek bir durumdur. Öyle bir durumda zaten farklı önlemler alınması gerekiyor, en azından hastaneye gelinmesi gibi, ama daha bu semptomlar, bu şikayetler ortaya çıkmadan da kişide bir takım bozukluklar artık göz kararması, baş dönmesi gibi, bulantı, kusma gibi şikayetler varsa hemen bol miktarda sıvı gıdalarla takviye edilmeli. Belki biraz da dediğim gibi tuzlu, izotonik olarak bazen maratonda koşan futbol koşucuların ya da bisiklet yarışçılarının kullandığı solüsyonlar vardır. Onlar magnezyumu, sodyumu, potasyumu dengeli sıvılardır. Bu sıvılardan içilerek, bulunamıyorsa en azından porsiyonlar halinde yaz meyveleri yenilebilir. Soğuk havlularla, ıslak havlularla kompresler yapılabilir.
Ne tür değişikliklere yol açar tansiyon hastalığında yaz sıcakları?
Zaten tansiyon hastasında vücuttaki sıvı dengesi zaten biraz değişmiş oluyor. Özellikle bu hastalarda sıcaklık etkisiyle birlikte kanın pıhtılaşma oranı artıyor. Sıvı, vücudumuzdaki dolaşan kan ve sıvı vücudu soğutmak için daha çok cilde yöneliyor. İç organlarımızdaki havuz daha çok cilde yöneldiği için bu organlara giden kan miktarı da azaldığı için problemler ortaya çıkabiliyor. Zaten tansiyon hastasında böbrek ve kalp Bunlar da hedef organlardandır. Muhtemelen bunlarda da bir takım tahribat başlamıştır tansiyona bağlı olarak.
Hı hı.
Aynı zamanda sıcaklığın etkisine bağlı olarak kalp hızında belli bir yükselme olabiliyor, eğer yeterince iyi sıvı almamışsa hasta.
Hı hı.
Ve bu da organlarda oksijenlenme bozukluğu, eğer bunu kalp olarak algılayacak olursak miyokard iskemisi dediğimiz ucu miyokard infarktüsüne kadar da gidebilecek bir süreci başlatabilir.
Hı hı. Peki Ramazan da çok yaklaştı. Tam da Temmuz ayına geliyor ve sıcaklar dediniz zaten belli hastalar için, hastalık grupları ile ilgili dikkat edilmesi gereken bir şey. Üzerine de oruç başlayacak. Sizin tavsiyeleriniz neler? Nasıl bir etki yaratır? Nelere dikkat etmek gerekir? Hep hasta olan kişiler de tabii ki orucunu da tutmak istiyor. Oradaki sınır ne olmalı?
Keşke Ramazan'da böyle ay takvim gibi sürekli değişen bir şey olmasa da Şubat'a sabitlenmiş olsaydı keşke. Belli bir sürede gelmekle birlikte sıcak yaz aylarına Ramazan denk geldiği zaman çok dikkatli olmak lazım.
Hı hı.
Çünkü
Artış oluyor mu örneğin kalp krizlerinde ya da benzer vakalarda böyle dönemlerde?
mevsimsel etkiyi ortadan kaldırırsak oluyor tabii ki.
Hı hı.
Çünkü biz deve değiliz, içtiğimiz suyu vücuda depolayamıyoruz. İçtiğimiz su bir miktar, bir süre sonra zaten vücuttan doğal yollarla atılıyor.
Hı hı.
Ya idrar yoluyla ya terleme yoluyla atılıyor.
Hı hı.
O yüzden biz sahurda istediğimiz kadar sıvı içelim. Bir kere gün içinde kesinlikle birkaç saatten sonra o sıvı kaybolmuş oluyor.
Hı hı.
Zaten sıcaklığın tüm etkisi sıvı dengesiyle ilgili.
Hı hı.
Ve bu önümüzdeki Ramazan'da kalp hastalığı olanlarda, kalp hastalığı olanlarda ya da tansiyonu olanların tercihen oruç tutmaması uygundur.
Hı hı.
Ancak bunu kendilerini daha iyi tanıyan doktorlara mutlaka danışmaları lazım. Çünkü bir dini vecibeyi yerine getirmiş olmanın vermiş olduğu bir rahatlık da var kişilerde.
Tabii.
O yüzden mutlaka kendilerini yakından tanıyan bir doktora danışmaları gerekir. Ancak ciddi kalp hastalığı olan ya da tansiyon hastalığı olanların oruç tutması uygun değil. Madem sağlıklı olan kişiye farz, bizim de sağlığımız eğer sorunluysa sanırım bu kişiye tutmasa daha iyi olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Doktoru tabii onun hastalığının hangi seviyesine göre, durumuna, vücudunun ihtiyaçlarına göre ona bir yol belirleyecektir.
Kesinlikle. Her kalp hastası aynı olmuyor.
Kararsızlık yaşamaktansa onu zaten problemini en iyi bilen kişiye, doktoruna danışmak en doğrusu değil mi? Vicdan azabı da yaşamamak için herhalde.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi sigara kullanımı, alkol tüketimi, bununla ilgili özellikle bu hastalıklarda uyarılar da yapılıyor. Yaz aylarında sohbetler, tatil vesaire, toplantılar daha çok yaşanıyor. Şimdi bunlarla ilgili nasıl etkiler olur hastalıklarda?
Sigara zaten hiç konuşulmasına bile belki gerek olmayan, üzerinde paketin üzerinde açıklaması olan öldürür diye yazılan bir şey.
Kalbin hele de değil mi en büyük? Hı hı.
Sigara tabii ki kalp hızında artıştan tutun, içindeki bir takım toksik maddelere kadar zaten hastalıkları arttırıyor.
Hı hı.
Alkol, özellikle kafein ve alkol, bunlar idrar söktürücü özelliği olan ve sıvı kaybına neden olan maddeler olduğu için yine sıcak havalarda, gündüz saatlerinde ya da yine gece de olsa aşırı sıcakların olduğu fazla terlediğimiz dönemlerde kaçınmak daha uygun olacaktır.
Hı hı.
Hem kafeinden hem alkollü içeceklerden.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sıvı dengemizi bozacaktır.
Hı hı.
En önemli şey su içmek ve sıvı dengemizi korumak.
Hep sıvı dengesi. Şimdi aslında çok bilinen ama bazen kafa karışıklığına yol açan bir şey sizi bulmuşken sorayım. Bu tansiyonum düştü, işte kan şekerim düştü, tansiyonum çıktı. Hemen dinleneyim, tuzlu bir ayran mı içeyim, tatlı bir şey mi yiyeyim karmaşası vardır ya, herkes farklı bir şey söyler. Hasta olmayan kişi de onu hep karıştırır. Onu bir düz bir şekilde bize anlatır mısınız?
O bazen bizim de başımıza geliyor. Hastaneye düşük tansiyona gelen birisine hemen tuzlu bir sıvı serum olarak takıyoruz.
Hı hı.
2 saat sonra bu sefer gereğinden fazla bir tansiyonla karşılaşabiliyoruz. Bizim de başımıza geliyor doktor olmamıza rağmen.
Hı hı. Hı hı.
Genelde çok uç noktalarda hemen hareket etmemek daha doğru. Yani tansiyonum düştü, tansiyonum çok çıktı.
Hı hı.
Hiçbir şey yapmayıp sessiz, sakin bir ortamda, yatar pozisyonda bir 15-20 dakika sonra ya da bilemediğiniz yarım saat sonra tansiyonu tekrar kontrol etmekte fayda var.
Hı hı.
Çünkü genelde ya bir olaya, bir hadiseye bağlı olarak düşme ya da yükselme olabiliyor.
Hı hı.
Onun devamlı olup olmadığını, tekrar edip etmediğini görmek lazım.
Hı hı.
Hiçbir şey yapmadan sakin bir şekilde bir yarım saat dinlenmekte fayda var.
Önce bir sakin olmak, dinlenmek, devam ediyor mu bu değişiklik?
Mutlaka, kesinlikle. Benim hastanede mutlaka acilde yaptığım odur.
Hı hı.
20-12 tansiyonla geldi. Acaba ne oldu? Yolda yürüdü, yoruldu, onun için mi yükseldi? Bir sessiz, bir rahat bir odaya alalım.
Hı hı.
Tansiyon takibi yapalım bir süre. Eğer yine yüksekse ben müdahale ediyorum. Tansiyon düştüğü zaman eğer kişi bilinen tansiyon hastalığı varsa ayağının altına birkaç minder koyarak kan dolaşımını arttırma ve tansiyonu yükseltmeye gidilebilir.
Hı hı.
Tuz içermeyen, tabii sıcaklık etkisinin haricinde konuşuyorum. Genelde başka zamanda başımıza gelebilecek bir şey.
Hı hı. Evet.
Normal bir sıvı içerek ama tuzlu bir ayran, o alınan tuzun daha sonraki tansiyon yükseltici etkisi birkaç gün boyunca ilaçlarla dahi kontrol altına alınamayabilir.
Hı hı.
O yüzden sadece sıvıyı arttırarak kan basıncını biraz yükseltmek, tansiyon hastasında sadece sıvı yeterli olacaktır.
Yani tatlı ya da tuzlu bir şey değil, sadece sıvı alarak diyorsunuz.
Bildiğiniz yani musluk suyu içse bile o işimize yarayacaktır.
Peki tansiyon yükselirse 17-18'e çıktı ya da 15'e 14'e çıktı.
Tansiyon yükselirse, bilinen tansiyon hastasıysa
Hı hı.
ben genelde 18-11 gibi tansiyon değeri ciddi tansiyondan kabul edilebilir. Eğer bunun üzerindeyse ve 15-20 dakika sonra ısrarlı olarak yüksek seyrediyorsa o zaman dil altı tabir ettiğimiz bir takım ilaçlar var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan kontrollü olarak yarım tane ya da bir tane alarak tansiyon kontrol altına alınabilir.
Hasta olmayan biri günlük iş yerindeki hafif bir yükselme, düşmelerde küçük önerileriniz var mı?
Mutlaka tansiyonlarını takip etmeleri, bir liste çıkararak düz beyaz bir kağıda, bir saatiyle birlikte şu işi yaparken şu saatte tansiyonum buydu şeklinde not almaları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer genelde ortalama 14-9'un üzerindeyse mutlaka bir sağlık uzmanına danışmaları. Bu kardiyolog olabilir, dahiliye uzmanı olabilir.
Mutlaka danışmaları, aile hekimi olabilir, pratisyen hekimler olabilir, mutlaka danışmaları gerekmektedir. Ama bazen bizim de başımıza geliyor. Normalde hiç tansiyon yüksek değilken bir kere 15-10 ölçülmüş, tansiyon hastasıyım diye gelenler oluyor. Eğer onlar tansiyon hastası değil, herhangi bir şeyden dolayı yükselme olabilir. Önemli olan tansiyon sürekli yüksek mi seyrediyor? Biz sürekli devamlı bir ilaç kullanmamız gerekecek mi, gerekmeyecek mi?
Evet.
Ona bakmak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Güçlü Dönmez, bizi bilgilendirdiğiniz için bu konuda.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Sevgili seyirciler, Sağlık Masası'nı noktalıyoruz. Yayınımız ekonomide görünümle devam edecek. Hoşçakalın.